Canlarım, merhaba, hepinizi Hristiyan yapacağım. Make Turks Christian. Evet, tabii ki güzellikle, güzel örnek olarak kesinlikle zorlama yok bizde. Dinde zorlama yok. Sadece güzel örnek olacağız. Model olacağız. Ancak öyle. Bugün size Dertli Peygamber Yeremya'nın sözlerinden 5. kısmı okuyacağım. Bu yeni iklim zirvesi oldu. Onunla bir iki yorumlama yapacağım. Bunu daha önceden işaretlemiştim okuyacağım diye bu kısmı. Ama bu iklim zirvesi de üstüne geldi. Nasıl yorumlayabilirim? Hani güncel olaylarla nasıl harmanlayabilirim diye düşündüğümde buradaki anlatılanla iklim zirvesini ve sonrasında da halkları yönetenler arasındaki tuzak kuranları konuşacağım. Dün yine bir tane tuzağa denk geldim. Bu tuzağa denk gelmem de bugün bunu okumama tesadüf etti. Yani Jesus sürprizleriyle yine beni her zamanki gibi şaşırtıyor. O zaman hemen başlayalım. Yeremya 5, Yeruşalim'in Günahı başlık. Ben size 20'den başlayarak okuyacağım. 31'e kadar, sonuna kadar okuyacağım. Yakup soyuna bildirin. Yahuda halkına duyurun. Ey gözleri olan ama göremeyen, kulakları olan ama işitmeyen, sağduyudan yoksun akılsız halk, şunu dinle. Benden korkman gerekmez mi? Diyor Rab. Huzurumda titremen gerekmez mi? Ben ki sonsuza dek geçerli bir kuralla denize sınır olarak kumu koydum. Deniz sınırı geçemez, dalgalar kabarsa da üstün gelemez. Kükrese de sınırı aşamaz. Ama bu halkın yüreği asi ve inatçı. Sapmışlar, kendi yollarına gitmişler. İçlerinden ilk ve son yağmurları zamanında yağdıran, belli ürün biçme haftalarını bizim için koruyan Tanrımız Rab'den korkalım demiyorlar. Bunları uzaklaştıran suçlarınızdı.
Bu iyilikten sizi yoksun bırakan günahlarınızdı. Halkım arasında kötü kişiler var. Kuş avlamak için pusuya yatanlar gibi tuzak kuruyor, insan yakalıyorlar. Kuş dolu bir kafes nasılsa onların evleri de hileyle dolu. Bu sayede güçlenip zengin oldular. Semirip parladılar, yaptıkları kötülüklerle sınırı aştılar. Kazanabilecekleri halde öksüzün davasına bakmıyor, yoksulun hakkını savunmuyorlar. Bu yüzden onları cezalandırmayayım mı diyor Rab. Böyle bir ulustan öcümü almayayım mı? Ülkede korkunç, dehşet verici bir şey oldu. Peygamberler yalan peygamberlik ediyor, halkı başına buyruk kahinler yönetiyor, halkım da bunu benimsiyor ama bunun sonunda ne yapacaksınız diyor Rab. Evet, en başta 20'den yaklaşık 26'ya kadar küresel ısınmayla ilgili, bakın denizlerin yükselmesiyle ilgili çıkarımlar yaptım ben burada. Bunlar kendi çıkarımlarım. Siz de araştırıp okuyabilirsiniz. Siz kendiniz de kendi yorumlarınızı geliştirebilirsiniz. Burada deniz seviyesinin korunmasıyla ilgili bilgiler veriyor bize Tanrı. Ve kumu diyor denize diyor bir sınır olarak çektim çizdim diyor. Biz Hollanda'ya gittiğimizde AB projesi için bize rehberimiz işte deniz seviyesinin Hollanda'da toprak seviyesinden daha yukarıda olduğunu, yani Hollanda'nın deniz seviyesinin altında eksi kilometrelerde olan bir ülke olduğunu söylemişlerdi. O zaman ben çok şaşırmıştım. Çok mucizevi gelmişti. Nasıl oluyor da kendisinden yüksekte duran bir su aşağıdaki toprakları basmıyor diye çok etkilenmiştim o bilgiden. Bakın bu Tanrı'nın bir mucizesi olarak burada karşımıza çıkıyor. Denizler dalgalar kabarsa da üstün gelemez, kükrese de sınırı aşamaz. Ama bu halkın yüreği asi ve inatçı.
Sapmışlar ve kendi yollarına gitmişler. Yani Tanrı bize böyle hikmetler sunuyor ama biz asi olursak Tanrı'nın bu kurallarını Tanrı bozarak bizi cezalandırabilir. Yine burada iklimdeki değişikliklerle ilgili işte her yağmurun belli zamanlarda yağması ve bunun çiftçilerin ekinlerine yaraması, kuraklık veya işte sel baskını gibi dengesiz bir yağış rejiminin ortaya çıkmasından da burada bahsediyor. Hani bazen işte bazı Müslümanlar işte Kur'an'da bazı hesaplamalarının yapıldığını belirtir. Birçok bilimsel bilginin yer aldığını belirtir. Burada görüyoruz ki aslında Kur'an İncil'in bir özeti ve bu bilgiler, bu bilimsel bilgiler bize yine İncil'de de anlatılıyor. Ve burada ekinlerin ekilip biçildiği tarihleri, haftaları da yine belirtiyor. Bunları uzaklaştıran sizin suçlarınızdı. Yani Tanrı'nın bu iyiliklerini siz kendiniz uzaklaştırdınız. Bu iyilikten sizi yoksun bırakan günahlarınızdı diyor. Daha sonra ise halkım arasında kötü kişiler var. Burada bu sözümü zekalı dermota ve ekiplerine gönderiyorum. Birden fazla zekalı dermot var. Karşılıklı maç yapıyorlar bana karşı benim hayatım üzerinden. Ve onlara bu şeyi gönderiyorum. Paragrafı gönderiyorum. Halkım arasında kötü kişiler var. Kuş avlamak için pusuya yatanlar gibi tuzak kuruyor, İnsan yakalıyorlar. Kuş dolu bir kafes nasılsa onların evleri de hileyle dolu. Bu sayede güçlenip zengin oldular. Semirip parladılar. Yaptıkları kötülüklerle sınırı aştılar diyor. Kazanabilecekleri halde öksüzün davasına bakmıyorlar. Yani siz haklıların davasını savunmazsanız, insanlara tuzak kurarak zenginleşip semirirseniz, Tanrı sizden öç alır. Yani o yoksulların öcünü de alır, o savunmadığınız masumların öcünü de alır, öksüzlerin öcünü de Tanrı sizden alır. Bu yüzden onları cezalandırmayayım mı diyor Rab, böyle bir ulustan öcümü almayayım mı diyor. Yani sahte peygamberlik edenlere de burada değinmiş. İnançlarında samimi olmayanlar ama bir statü, mevki veya bir fayda kazanmak için kendini dindar gösterenleri yalancı peygamberler yalan peygamberlik ediyor diye buraya yorumlayabiliriz.
Yani dine pragmatik yaklaşanlar sahte peygamber olarak algılanabilir. Yani günümüzde 21. yüzyılda hiç kimse çıkıp da peygamberim demiyor ama onların dini öğretileri nasıl yorumladıkları, hayatlarına nasıl monte ettikleri, ne için, hangi amaçla dini hayatlarında kullandıklarını görerek, bakarak, analiz ederek onların sahte peygamber mi yoksa gerçekten inançlı insanlar mı olup olmadığını ayırt edebiliriz. Bu da özellikle de şu kuş avlamak için pusuya yatanlar tuzak kuruyorlar. Şimdi az sonra yerli ve milli Hristiyan Nelly'nin Çamsakura macerasını anlatacağım size. Yine orada da bu tuzak kuranlardan bahsedeceğim. İkisini birbirine bağlayacağım. Bu video şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.